Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynuyoruz. Evet, tekrar oyna diyeceğim. Buradan karakterin Türk mü? Evet. YouTuber mı? Evet. Kadın mı? Hayır. Sakal veya bıyığı var mı? Hayır. on beş yaşından büyük mü? Hayır. Bu arada on iki yaşındayım arkadaşlar. <clears throat> Karakterin seni tanıyor mu? Şimdi burada başka biri, yani beni izleyen biri soruyor olarak düşünmemiz lazım. Onun gibi düşünmemiz lazım. Seni tanıyor mu?
Hayır.
Hayır. Bir çocuk mu? Evet. on yaşından büyük mü? Evet. Video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Çok ara sıra gösteriyorum. Herhalde değil diyeceğim. Çok küfür eder mi? Hayır. Tamamdır. Ee, karakterinin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır, oynamadım. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Hiç P U B G oynamıyorum. Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Tamam. Sami, burayı nasıl kapatacağız?
Kapanmıyor.
İyi. Ee, karakterin on dört yaşından büyük mü? Hayır. Bu ne lan? Hayır. Abim yok. Kız da değilim. On videosu çekiyorum, evet. Hayır. <laughs> Keşke olsa. Ee, YouTube sayesinde mi ünlü oldu?
Ünlü değilsin ki.
Ünlü değilim ama yani YouTube sayesinde mi tanındım olarak soruluyor.
Tanınmadın ki. Herhalde değil ya.
Aynen. Ablası var mı? Hayır. Küçük erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin on iki yaşında mı? Evet. Bir oyun karakteri mi? Hayır. Galatasaraylı mı? Evet. A- senin a- ailenin içinde mi? Hayır. Seninle konuşuyor mu? Hayır. Gözlüklü mü? Hayır. Dedim. Muazzam bir karakter şey yapıyorsun diye. Bu ne lan?
Reklam da veriyorsun.
Yani mecbur. Video bitene kadar şey yapmamız lazım. Normalde videoyu keserdim ama yani kanıtlamak için.
Güzel bir şeye benziyor ama yine de. Evet. Haluk <laughs> Daşdemir. Hayır, bu ben değilim. Devam edelim mi?
Ama ilk başta bilmişti.
Edelim. Evet. Galatasaray forması giydim? Hayır. Minecraft videoları çeker mi? Evet. Galatasaray'la ilgisi var mı? Hayır. Fenerbahçeli mi? Hayır. İnternet sayesinde mi ünlü oldu? Buna evet demiştim. Evet diyeceğim yine. Hayır. <clears throat> İki ismim var. Evet. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Minecraft'la ilgisi var mı? Evet. Hayır. Roblox çekmiyorum. Küçük kız kardeşi yok. TikToker değilim. Minecraft'tan değilim. Uzun saçlı mı? Evet. LoL oynuyor mu? Hayır. İstanbul'da mı doğdu? Hayır. Ailenden birisi mi? Hayır. YouTube'da ünlü mü? Hayır. Ve Buğra Aslan Okan. Evet arkadaşlar, gördünüz, bildi. Abi bildi lan harbi. Demek ki o kadar ünlüymüşüm. Yine azıcık da ünlüymüşüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videosunuz aşağıdan videoyu beğenmeyin. Sonraki videoda kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.